Giy bakalım. Hadi iyi dersler. Hadi iyi dersler.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi çocuğum. Evladım itiş ve servisi kaçırıyorsun. Koş. Hadi. Aşkım. Ne yapıyorsun benim annem? Neler varmış bu? Neredesin?
Ben geldim.
Gördüm.
Elif. Dün gece dükkanda bir şey oldu. Ve o sayede ben senin kıymetini bir kez daha anladım. Ben özür dilerim. Bu dünyada senden daha değerli biri yok benim için. Ne yeni icat ettiğim sucuklu kabaklı pizza, ne üçgen pizza denemeleri, hiçbir şeyin önemi yok artık. Ayrıca pizza dükkanı açma fikrinden de tamamen vazgeçtim, tamam.
Yok, hayır. Hayır, hayır. O, orada dur bir dakika. Hayır. Bak. Asıl özür dilemesi gereken benim. Ben yanlış yaptım. Bazı durumlarda doğru bir eş olamıyorum.
Hayır hayır, sen yalnızca benim yanlış yapmama engel olmaya çalışıyordun.
Risk almayan kocayı her kadın sever. Ben öyle bir koca istemiyorum. Öyle bir eşle olmak istemiyorum. Ve sen gerçekten haklıydın. Hayalini kurduğun işi yapmalısın. Biz o dükkanı açacağız. Bir şekilde bir yol bulacağız ve adam edeceğiz ve sen o pizzacı dükkanını açacaksın. Yeter ki hayal ettiğin işi yap.
Hayatım, bunu duymanın benim için ne kadar önemli olduğunu bilemezsin.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ee, ne oldu akşam?
Tamam, anlatacağım. Ama olanı biteni sonuna kadar dinlemeden tepki vermeyeceksin. Söz mü?
Söz.
Tamam. Gel şimdi şöyle. Evet. Şimdi dün akşam...
Ay!
Misafirim var.
Ömer sana ne dedi bilmiyorum. Ben, ben bir şey istemedim. O istedi.
Öyle mi? Pardon. Sen bunu benim
Uzak dur benden. Delirmişsin sen ya.
başından beri senden uzak durmaya çalışıyorum ama sen benim burnumun dibine giriyorsun.
Anne? Elif abla? Bir şey mi oldu?
Melekciğim bir şey olmadı. Sen odana gidip derslerine devam edebilirsin.
Melek, e, gitme kızım. E, kahvaltı yapacağız. Elif ablam da geçerken uğramış, şimdi gidiyor. Değil mi Elif?
Gidiyorum. Gidiyorum ben zaten. Görüşürüz. Rüzgardan. Ben aslında annene sarılmadan <laughs> gitmek istemedim çünkü çok uzun zamandır görüşmüyoruz. Bak Sibel, seni son kez uyarıyorum. Ailemden uzak duracaksın. Meleği getirmen gerektiğinde bahçe kapısından bir adım içeri girmeyeceksin. Kocamdan uzak duracaksın. Çok gerekirse yüz metreden daha fazla yaklaşmayacaksın. Eğer yapmazsan senin kemiklerini suda haşlar, suyuna da pilav pişiririm. Anlaşıldı mı? Anladıysan kafanı salla. Güzel. Melekciğim, bir daha bize gelirken resim defteri getir, yanında resim yaparız beraber. Güzel.